Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte semizotlu cacık hazırlayacağız. Gerçekten ben bu tarifi çok seviyorum ve çok sıklıkla da hazırlıyorum. Dediğim gibi çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Şöyle semizotumuz var. Miktarı tamamen kişi sayısına göre farklılık gösterebilir. Ben bugün kendime göre hazırlayacağım. Bayağıca bir güzel bir şekilde yıkadım. Bir adet salatalığımız var. Onu da böyle bu şekilde doğradım. Şurada arkadaşlar sarımsaklı yoğurdumuz var. Onu karıştıracağım. Şöyle sizlere de göstereyim. Biraz yoğurdunu bol tercih ettim. Çünkü ben yoğurdu çok seviyorum. Hele de sarımsaklıysa bayağıca bir seviyorum. Son olarak da tuzumuz var. Belki bilmiyorum balkonumda nanem kaldıysa naneyle de süsleyebilirim arkadaşlar. Üzerine biraz zeytinyağı da gezdirebilirsiniz bu arada. O zaman artık ben bu güzelliğin hazırlanışına geçiyorum. Ben kabımı aldım ve geldim arkadaşlar. Şöyle büyük derin bir kap tercih ettim. Artık bu güzelliğin dediğim gibi hazırlanışına geçiyorum. Ve tekrardan herkese merhaba. Benim semizotlu cacığım hazır arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim. O kadar lezzetli oluyor ki gönül rahatlığıyla da evlerinizde deneyebilirsiniz. Yani şöyle ferah ferah bir salata seviyorsanız, cacık seviyorsanız bayılacaksınız. Ben ekstra su falan katmıyorum. Zaten ister istemez yoğurt sulanıyor. Ama seviyorsanız neden katmayasınız? Katabilirsiniz. Artık o zaman ben videomu kapatıyorum ve yeni videoya başlıyorum. Tarif ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.